Merlin Plus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda evimdeyim, evimin salonundayım ve arkamda da TCL 65C635 modeli yer alıyor. 4K bir televizyon ve bu televizyonu yaklaşık 3 aydır yoğun bir şekilde kullanma şansına eriştim. Yani bu ne demek? Yayın izledim tabii ki, işte karasal yayınları izledim. Yayın platformlarından dizi, film <laughs> oldukça fazla şekilde tükettim ve tabii ki farklı platformlarda oyun oynama şansına da eriştim bu televizyon üzerinden. Şimdi gelin bu videoda bu televizyonun teknik özelliklerine ama daha da önemlisi kullanıcı deneyimine birlikte göz atalım. TCL 65C635 modeli adından da anlaşılabileceği gibi 65 inç boyutunda ve 4K Ultra HD çözünürlüğüne sahip olan bir model ve hem yüksek kontrast oranına hem de iyi bir siyah dengesine sahip. Yine bu ekranda Dolby Vision ve HDR10 Plus gibi teknolojilere de yer verilmesi gerçekten de televizyonun önemli avantajları arasında yer alıyor. 120 Hz yenileme hızı önemli bir detay çünkü oyunlarda bunu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle ki desteklenen oyunlarda 120 Hz'e kadar çıkıyor ve daha akıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Ayrıca televizyonda Oyun Ustası adında özel bir oyun moduna da yer verilmiş. Bu modu açtığınızda FPS değerlerini de açmak mümkün. Ben test sürecinde hem Nintendo Switch hem de PlayStation 5'i bu televizyonda kullandım. Yüksek çözünürlüğün yanı sıra HDR10 ve renk gamıyla birlikte parlaklık seviyesinde göz önüne aldığınızda oyunlarda gerçekten de tatmin edici bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Özellikle God of War gibi oyunlar 120 FPS'i desteklediği için gerçekten de yağ gibi akıp gidiyor arkadaşlar. Horizon Forbidden West veya işte Gran Turismo gibi renklerin daha öne çıktığı, böyle atmosferin daha öne çıktığı oyunlarda ise gerçekten manzaranın keyfine sonuna kadar varıyorsunuz diyebilirim. Özetle bu televizyonun oyun performansını gerçekten de çok beğendim. Özellikle hani 4K çözünürlükle birlikte renk gamı da oldukça net ve gayet güzel bir şekilde 120 Hz'e çıkmasıyla birlikte akıcı bir oyun performansıyla karşılaşıyorsunuz diyebilirim. Televizyonun tasarımına göz attığımızda ise şık ve modern hatlara sahip olduğunu görüyoruz. Arka kısımda metalik bir yüzeye sahip olan televizyonun çerçeveleri gerçekten de ince bir yapıya sahip. Sağ ve sol tarafta ikili ayak sistemi kullanılmış ve ekran koruyucu modu da aktifleştiğinde uzaktan gerçekten de böyle tablo gibi durduğunu söyleyebilirim. Giriş çıkış ünitelerine baktığımızda geniş bir bağlantı seçeneği sunulduğunu görüyoruz. Yani ek sistemler ya da birden fazla oyun konsolunuz varsa bol seçeneğe sahip olduğunuzu söyleyebilirim. Wi-Fi bağlantısı ve tabii ki Bluetooth desteğini de unutmayalım. Bluetooth desteği sayesinde kablosuz kulaklığınızı ya da hoparlörünüzü bağlamak mümkün. Ayrıca yine televizyona Android telefonunuzu da bağlayabiliyorsunuz ve kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
TCL 65C635 modelinde Onkyo destekli 24 Watt'lık bir ses sistemi yer alıyor. DTS Studio Sound ve Dolby Atmos desteği sayesinde film izlerken ya da oyun oynarken iyi bir ses kalitesiyle karşılaşacağınızı söyleyebilirim. Ses seviyesi oldukça yüksek ve hani televizyona dahil olan bir hoparlör için gerçekten de tatmin edici bir seviyede. Ben test ettiğim sürece hani 50 seviyeden yukarıya çıkamadım. Muhtemelen fullemeniz durumunda komşularınızın şikayeti geleceğini söyleyebilirim. Tabii ki iyi bir ses sisteminiz varsa bu televizyona bağlayıp kullanmak daha sinematik bir deneyim kazanmanızı sağlayacaktır ama ses sisteminiz yoksa da üzerinde yer alan hoparlörün günlük kullanımda gayet tatmin edici olduğunu söylemek mümkün. Televizyonun en büyük avantajlarından bir tanesi de tabii ki Google TV desteğine sahip olması. Bu modelde oldukça sade ve kullanışlı bir arayüze yer verilmiş. Başta Netflix, Amazon Prime ya da işte BluTV, Disney Plus gibi yayın platformları olmak üzere YouTube, YouTube Kids, Twitch gibi klasik uygulamaları da gayet stabil bir şekilde bu televizyon üzerinden çalıştırabiliyorsunuz. Bu uygulamalara erişim oldukça kolay ve yeni bir uygulama yüklemek istediğinizde de kolayca halledebiliyorsunuz. Ayrıca işte küçük bir çocuğunuz varsa oyun moduna girmek ve telefonunuzu bir oyun kumandası gibi kullanarak televizyon üzerinden oyun oynamak gibi bir avantaja da sahipsiniz. Ve yine tabii ki Bluetooth desteği sayesinde farklı bir oyun indirecekseniz yine oyun kumandanızı televizyon üzerinden kullanabiliyorsunuz. Evet, arayüz demişken televizyonun kurulumundan da bahsetmek istiyorum. Tabii ki 65 inç boyutunda olduğu için fiziksel kurulumu birazcık kutudan çıkartması zor oluyor. Köpükler falan saçılıyor etrafa. En azından iki kişi kurmanızı tavsiye ederim ama yazılımsal kurulum tarafında çok kolay bir şekilde bütün adımlar sade bir şekilde karşınıza çıkıyor. İşte giriş yapmaktan istediğiniz uygulamaların direkt olarak ana ekrana eklenmesi olsun. Kolay bir şekilde kurarken bu adımları gerçekleştiriyorsunuz. Ama güncelleme yaptığı zaman tabii ki internet hızınıza da bağlı olarak 20-30 dakika gibi bir süre alabiliyor bu kurulum kısmı arkadaşlar. Yazılım gayet akıcı, arayüz gayet güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben bu kullandığım süreçte sadece bir kere bir problemle karşılaştım. Bu da normal işte YouTube izlerken ana menüye döndüğümde YouTube'un sesi arka planda devam etti. Orada bastım çıkamadım falan, bir kere böyle bir takılma problemiyle karşılaştım. Onun dışında aynı problemi ikinci defa görmediğimi söyleyebilirim. Ayrıca kurulum ekranında şöyle bir önemli nokta var. Zaten bunu birçok artık güncel televizyonda özellikle Google TV tarafında görmeye başladık. Kurarken karasal yayın veya işte medya tarafını seçmeniz gerekiyor. Yani bu ne demek? Televizyonu açtığınızda direkt olarak karasal yayın gelmesini istiyorsanız televizyonu kurarken bu seçeneği seçmeniz lazım. Yani annenizle babanızla yaşıyorsanız özellikle onlar böyle TV karasal yayını daha çok tercih ettikleri için bu seçeneği göz önüne almak lazım. Eğer diğer şekilde medya tarafını seçerseniz burada da televizyonu açtığınızda şu anda da ekranda görmüş olduğunuz o arayüz geliyor ve buradan istediğiniz uygulamayı seçip dizi film izleyebiliyorsunuz veya işte karasal yayına dönmek istiyorsanız da kumanda üzerinden tek bir tuşa basarak tekrardan karasal yayına dönmeniz gerekiyor. En azından kurarken de aklınızda olsun, böyle bir seçenek karşınıza çıkıyor.
Kumanda tarafında da tıpkı televizyon gibi şık ve modern bir tasarıma imza atılmış. Her ne kadar zaman zaman hani tek tuşa atanan normal rakamsal tuşları arıyor olsam da belli bir süre sonra alışıyorsunuz ve kullanım rahatlığını gerçekten de sevmeye başlıyorsunuz. Üst kısmında asistan tuşu dikkat çekiyor ve buraya basılı tutarak televizyonunuza sesli komutlar verebiliyorsunuz. Dolaşım için halka tasarımlı bir yapı tercih edilmiş. Alt tarafta ise Netflix, YouTube, Prime Video gibi uygulamalar için hızlı kısa yol tuşları atanmış durumda.
Evet, sonuç olarak TCL 65C635 modeli ile ilgili arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gayet beğendiğim noktalar var. Özellikle hani günlük yayınlar olsun, yayın platformları olsun ve oyun performansı olsun beni gayet tatmin etti ve kullandığım süre boyunca çok keyifli bir şekilde bu televizyonu kullandığımı söyleyebilirim. Eğer televizyon yenilemeyi düşünüyorsanız ve işte fiyat bandı olarak da bu seviyede bir fiyatlar biliyorsunuz her zaman değişiyor. O yüzden kesin bir şey <laughs> söylemek oldukça zor. Bu segmentte bir televizyon arıyorsanız ve 65 inç boyutunda demeyeceğim çünkü bu segmentte, bu seride 55 inç olsun, daha yüksek boyutlar olsun TCL'in farklı modelleri de yer alıyor arkadaşlar. En azından mağazada gidip bu modellere göz atıp kendiniz birinci elden kısa bir şekilde deneyim ederek o şekilde karar verebilirsiniz. Ama dediğim gibi benim bu süreçte kullanmaktan gayet keyif aldığım bir televizyon modeli olduğunu söyleyebilirim. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.